Pembe. Hangi pembe? Kız en tersinde. Buyurun. Arkadaşlar buyurun. Evet, verecektim de hızlı geçtin. Al bakalım. Buyurun. Nereye gidiyorsun? Al o da olsun. Nereye istiyorsun? Kırmızı. Ha. Ederim. Buyurun arkadaşlar. Rica ederim. Evet.
Pardon, bir dakikanızı alabilir miyim acaba? AK Parti Erzincan Milletvekili aday adayımız Talha Ünal Durmaz'ın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için bu jestini nasıl buluyorsunuz acaba?
Çok iyi buluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Devamının gelmesini istiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Aynen. Güzel. Kadınlar günümüz kutlu olsun. Yarın ama yarın olmuyor. Tabii ki.
Gel gel Yaşar. Yaşar. Gel gel. Gel.
Yok yok yeterli.
Allah razı olsun. Gayet güzel.
Sanki ilk defa görüyormuş.
Hoş duruyor. Yok, teşekkür ederim. Yani iyi, Allah şükürler olsun. Yani halkımızın teveccühü çok iyi. Güven sağlıyor bu bize. Hani halk arkamızda durduğu müddetçe biz de
Ben AK Partili olduğu için özellikle sordum. Ben Demirkent Belediyesi'nde 10 yıl belediye meclis üyeliği yaptım.
çok teşekkür ederim.
İlk kurulduğu günden beri ben AK Partiliyim. AK Parti ruhlu olanların hepsinin yanındayız.
Çok teşekkür ederim.
Allah'ım inşallah işinizi rast
İnşallah yeni dönemde yeni fikirlerle birlikte yeni Erzincan'ı kuracağız, inşa edeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Tamam, görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sizinle beraber, teşkilatlarımızla beraber.
İnşallah. Biz bekliyoruz. Yani siz yeter ki gidin Ankara'da bizi temsil edin. Emin olun ki sizin sırtınızı yere yatırmayız bu memleket.
Allah'ın izniyle.
Korkmaya gerek yok.
Onu bilmesek bu yola çıkmazdık zaten.
Kesinlikle. Aynen öyle. Allah'ım işinizi rast getirsin hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Arkadaşlar buyurun. Evet. Böyle bir şey olsa. Ne yaptınız abi? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Aleykümselam Hedi abi. Ha.
Rica ederim. Hı? Nasılsın? İyi oluyor. Şöyle kutlaması var bugün de. Annem. Sağ olun. Rica ederim. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Size de hayırlısı inşallah.
Tamam. Rica ederim. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Buyur anne. Sağ olun. Gel. Size zahmet. Dünya Hanımlar Günü yarın. Sizin için her o da kalsın. Evet. Merhaba. Gel. Buyurun. Rica ederim. Buyurun. Rica ederim. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar. Olsun olsun. Bir tane de alayım, bir şey olmaz. Rica ederim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Duanızı eksik etmeyin. Rica ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.